Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bir sufle tarifi vereceğim ki gerçekten bayılacaksınız. Çok kolay, çok çabuk hazırlayabileceğiniz, bir misafiriniz geldiği zaman çay demleninceye kadar ikram edebileceğiniz ve herkesin çok beğeneceğine emin olduğum bir tarif vereceğim. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum ve lütfen deneyince benimle de paylaşırsanız memnun olurum. Malzemelerimiz öncelikle bir yumurta, 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao, 1 bardak artı 2 kaşık daha üzerine un, kabartma tozu 1 paket, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sağlıklı olsun isterseniz. Damak tadınıza göre tabii ki de. 1 çay bardağı da şeker var malzeme olarak. Bunlar. Şimdi isterseniz saat tutabilirsiniz. Gerçekten özellikle pişme süresinde fırına ihtiyaç yok. Tencerede suyun içinde pişireceğiz. Ve zaman açısından saat tutarak bakabilirsiniz. Çok kısa sürede olacak bir tarif. Öncelikle yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Ses olduğu için altına bir tane nihale koydum. O şekilde daha rahat çırpacağız. Yumurtamızı ve şekerimizi şeker eriyene kadar güzelce çırptım. Şimdi sırasıyla sıvılarımızı koyuyorum. Öncelikle sütümü koyuyorum. Yağımı, arkasından unlarımızı koyacağım. Yani un ikisi de aynı un. 2 kaşık olan artı bir bardak daha koyuyorum. Şimdi şöyle üzerine kakaoyu. Aslında bunu ayrı bir tabakta karıştırıp öyle de koyabilirsiniz. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı da koyuyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Suflemizin hamurunun kıvamı bu şekilde olacak hanımlar. Şimdi kaselerimizin altını yağlıyoruz. Bunun için cam kase kullanmanızı tavsiye ederim. Ben güveç kaselerden de kullandım. Onlar kek oluyor. Yani onlarda içinin akışkanlığı, içinin sufle kıvamı olmuyor. Camlarda çok güzel oluyor ve bunun için 6 tane kase yeterli oluyor. 5-6 tane kase, kasenizin büyüklüğüne göre yağlayıp ondan sonra içine de sufle hamurumuzu koyuyoruz.
Şimdi sufle hamurumuzu kaselerimize koyuyoruz. Çok doldurmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü kabarıyor. Hamurumuzu kaselerimize koyduk. Biz de gördüğünüz gibi 5 kaseye iyi geldi. Şöyle, tabii bu sizin kasenizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişecektir. Şimdi gelelim esas meseleye. Tenceremizde pişireceğiz. Bunları şöyle tencereye yerleştiriyoruz. Şimdi tenceremize aldığımız kaselerimizin arasına su koyuyoruz. Bu suyu kaseler şöyle yarıya gelecek kadar su koyacağız. Şimdi küçük bir ayrıntıyı daha sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında önemli bir ayrıntı. Tenceremizin ağzına havlu kapatıyoruz ki buharı üzerine damlamasın diye. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Daha açması, tutması, ocakta yanmasın diye daha pratik oluyor. Şöyle bir lastikle toplayabiliriz bunu. Şu şekilde şöyle kapatıp ateşe koyacağız. Şimdi ocağa koyuyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 5 ila 7 dakika arasında suflemiz hazır olacak. Bizim suflemiz 12 dakikada çıktı. 3 dakika ocağa koyduktan 3 dakika sonra kaynamaya başladı. 8 dakika sonra da aldık. Tam 11 dakikada suflemiz bu haldeydi. Şimdi şöyle bir süslemesini de yapalım. Ondan sonra da bir tadına, kıvamına bakacağız. Şimdi süslüyoruz. Şöyle. Bunu yapalım. Bunlar şurada dursun. Bir tadına bakalım, kıvamına bakalım. Sizin adınıza ben bakacağım artık. Şöyle gördüğünüz gibi çok kolay aslında, şeyden bile çıkarılabilir. Kıvamını sıcak olduğu için elim yanıyor. Şöyle, şöyle alabilirim.
İçi bu şekilde çok güzel bir kıvamı ve çok güzel eminim tadı oldu. Biz çünkü daha önce yapıp yiyoruz. Şimdi videomu izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Sormak istediğiniz sorularınıza da elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şimdilik size kolay gelsin, afiyet olsun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.